Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma destek vermenizi istiyorum. Beğenirseniz ve abone olursanız çok sevinirim. Şimdi kalıp tasarımına başlıyoruz. NX'inizi açın, kahvenizi alın ve hep birlikte beni takip ederek kalıp tasarımını tamamlayalım. İlk başta tabii ürün tasarımı yapacağız arkadaşlar. Malum bir projeyi komple üründen tasarımına her şeyini bitirmek istiyorum. Diyelim ki müşteri size numune gönderdi, plastik ve bunu çizmenizi sizden istedi. Bu durumda plastiği alacaksınız ve kendiniz ölçerek kumpasla çizeceksiniz. Böyle bir yol izleyeceğiz. Ürün olarak arkadaşlar Lego'yu seçtim. Bu hem çok bildiğimiz, sık kullandığımız bir oyuncak, yani oyuncak olarak ilk akla gelenlerden. Gerçi yetişkinler de kullanıyor bunu. Bunun üzerinden gideceğim. Kumpasımızla ölçerek ilerleyeceğiz. Mutlaka bir kumpasınız olsun. Sonuçta artık ya mühendissiniz ya da bu alanda kendinizi geliştirmek isteyen bir insansınız. Evet. Bazen teknik resmini gönderirler. Bazen de ürünü onlar kendileri çizerler, size gönderebilirler. Zor olan tabii ki size plastiği göndermeleri ve bu ürünün aynısını çiz, sonra teknik resmini yap, bize gönder, onaylayalım şeklinde olur. Ben bu üçüncü yolu seçiyorum. <laughs> Gibi izleyenler anlamıştır espriyi. Neyse. Hemen başlıyoruz. Burada ürün dedim. Product. Kalıp klasörün içine ürün adında açtım. Lego diyorum. OK diyoruz. Ve tasarımımıza başlıyoruz. Evet, extrude diyorum. OK diyorum. İlk dörtgenimizi çiziyoruz. Burada 48, 73, Enter, Finish Sketch diyorum. Yüksekliğimiz 25.
Tekrar sketch deyip buraya geliyoruz. Dairemizi çiziyoruz. Tabii bu üründe değişiklikler yapacağız. Çünkü hiç önceden Lego çizmedim. Yani Lego'nun da biliyorsunuz bir mantığı var. İç içe geçiyor. Orada geçme boşlukları falan. Bunları doğru yapmak lazım. Onu gerçekten bilinçli olarak düzgün bir şekilde yapacağız. Böyle sallama bir şey yapmayacağız yani. Öyle de yapabiliriz. Sonuçta gerçekten üretmeyeceğiz ama o ciddiyeti korumak adına böyle yapmak istiyorum. Olsun, bunu da yapalım. Çoğaltabilirdim ama fark etmez. Yani bu komutları da siz de görün. Constraint'leri görüyorsunuz ne kadar çok kullanıyorum Sketch'te. Gerçekten çok faydalı. Evet, finish sketch diyelim. Şunu 72 yapalım. Evet. Mirror diyorum. Yani Lego <laughs> basit bir parça çizim olarak ama emin olun bunun da bir sürü detayı vardır. Onu da yaparak göreceğiz. Buralarda radius var. Aşağı yukarı böyle.
Evet. Şimdi shell komutuyla bakalım ne olacak. Hızlıca bir boşaltalım. Sonra ince ayarlamaları yaparız. 1.2 iyidir. 1.2 evet. Olabilir. Şimdi bu bir <laughs> yani şu an bitti gibi gözüküyor ama bunun baktığımda federlerimiz var burada, bazı yapmamız gereken şeyler. Evet, şimdi bunu paternle bir bakalım. Üst üste koyalım hani. Geçecek ya bunlar birbirine. Burası buraya dayanacak. Bunu kopyalayalım. Şu vertical'dan ölçü alalım da 25'miş. 25. Evet. Şöyle bir kesit alıp bakalım. Rengini farklı yapalım bu paternin. Şöyle bir renk olsun. Yok. Biraz daha net bir renk yapalım. Sarı olsun o zaman. Kesit alalım bakalım. Evet, böyle baktığımızda buraya iki tane merkez atacağız. Zaten öyle gözüküyor. Evet. Yapalım onu hemen. Paterni geri alalım ki doğru parçada çalışalım. Şimdi şunun en dış çapı 20. Şu 460.